Bence Alex. Çünkü Alex daha tecrübeli. Yani böyle insanlar Türkiye'ye kolay kolay daha gelmez.
Alex. Bence Alex daha iyi yani.
Bir Galatasaraylı olarak cevap veriyorum, Alex. Bence Alex'e yapılan çok büyük bir haksızlık.
Alex. Aykut geldiğinden beri Alex'le uğraşıyor.
Alex.
Sonuna kadar Alex çünkü yaptıkları yeter. Aykut'a da selam.
Alex. Aykut'un gitmesi lazım.
Alex. Alex çok büyük bir futbolcu. Heykelini diktiler adamın.
Benim için Alex, taraftar motive eden, takımını motive eden bir kaptanın kocaman bir yanlışlık yüzünden gönderilmesini doğru bulmuyorum.
Alex. Alex çünkü o yüzden.
Yes, Alex is very very good. Alex is very nice.
Bence de Alex. O gitti hani sanki böyle bizim böyle bir şeyimiz eksildi.
Alex ne bileyim çok ağladı ya giderken.
Alex ya kendini kanıtlamış. Beşiktaşlıyım, oynamadığı zaman seviniyordum.
Alex. Nedenim var abi. Alex. En iyi oyuncu Alex. Ben Cimbomluyum.
Bence de Alex. Çok iyi futbol oynuyor o yüzden.
Bence Alex. Bence Aykut çok yanlış yapıyor.
Alex. 8 yıllık bir geçmiş var sonuçta. Aykut Kocaman daha dünkü şey.
Kesinlikle Alex. Bir Türk kadar Türk futboluna gönül veren ve çalışan birisi olduğu için. Bir Türk'ten daha Türk bence.
Böyle vedalaşmak yakışmadı biraz. Ben Fenerbahçe taraftarıyım ama şu an Fenerbahçe'den soğudum diyebilirim yani ben size.
Başımızın tacı yaptığımız Alex'i böyle göndermemeliydik.
Kesinlikle Aykut. Fenerbahçe'den hiç kimse üstün olamaz. Fenerbahçe tarihinde efsane dolu. 65 yıllık bir Fenerbahçeli var karşınızda. Kurumsal kimliği korumak adına Aykut diyorum.
Tabii ki de Aykut ya. Biri teknik direktör, öbürü futbolcu yani. Önüne geçmemesi gerekiyor teknik direktörün. Ki Galatasaraylıyım yani.
Bir kümeste iki horoz olmaz. Aykut Hoca ne derse o olur. Aykutlar gelir, Alex'ler gelir gider.
Yerli malı yurdun malı. Bence Aykut.
Bir Beşiktaşlı olarak Aykut Kocaman'ın kalıp Alex'in gitmesi işime gelir açıkçası. Alex gibi bir oyuncu gidince biz de açıkçası rahatlıyoruz yani. Alex her zaman bir korku verir.
Aykut ne, Alex ne? Alex tamam bir şey de maçta mı diyorsunuz? Tabii ki bizimkisidir yani. Niye ben gideyim de Alex'i diyeyim?
Tabii ki de bence de Aykut. Hiçbir topçu Fenerbahçe'nin üstüne geçemez.
Ne Alex ne Aykut diyorum. Öncelikle her zaman Fenerbahçe'den yana. Hangisi başarılıysa o kalacak.
Bence enflasyon ve geçim sıkıntısı. Gündem saptırılıyor ve çok rahatsızız.
İkisi de değil, ben bir Galatasaray taraftarıyım. İkisi de benim gözümde sıfır. Türkiye gündeminde bu kadar çok şey varken Alex'in gidip kalmasıyla ilgili herkes şu anda sadece kafasını dolduruyor yani. Bence çok gereksiz ve saçma.
O kadar gündemde daha önemli konular varken Alex'e bu kadar takılmamız bence gereksiz.
Ülkede savaş var. İnsanlar birbirlerini öldürüyorlar ama kamuoyunda daha büyük yer kaplıyor. Boşuna yani. Onların kazandığı parayı 10 milyon insan kazanamıyor bir günde.
Şunu düşünüyorum. Bence futbolcunun heykelini yapmak çok saçma. Hiçbir alanda bir yardım bulmuş, bir şeyin formülünü bulmuş, felsefi akım başlatmış değil. O yüzden gidişinde bu kadar ses getirişini anlamıyorum.
Alex burada güzel. Vallahi. Ne Alex gitti? Allah bu problem ya vallahi. Bye bye Alex.
Aziz Başkan'la Aykut Kocaman'ı göndersen kal burada.
Alex kendine iyi bak, bundan sonra seni özleriz. I love you Alex.
Alex Allah'ına kurban. Bir daha bekliyoruz teknik direktör olarak. We love you Alex every time.
Hakkını helal et Alex.
I love you Alex.
Alex güle güle git. Ne yapalım yani?